Bir başka önemli konu var. Onunla devam edelim şimdi de. Biliyorsunuz okulların açılmasına artık sayılı günler var. Öğrencilerin en büyük sorunlarından bir tanesi de, daha doğrusu onun başında da barınma ihtiyacı geliyor. İhlas Vakfı yurtları öğrencilere ev konforunda ve aile sıcaklığında bir yuva vaat ediyor. Şimdi onu konuşacağız. Çok değerli konumuz var. İhlas Vakfı Başkanı Sayın Mahmut Kemal Aydın Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim.
Şimdi ev, ev konforu çok önemli.
Evet efendim.
Dolayısıyla buradan başlayacağız. Öğrenciler biraz da heyecanlı, veliler de yerinde duramıyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdi burada en önemli konu avantaj meselesi.
Evet efendim.
İhlas Vakfı'nın avantajları ne diyerek bir başlayalım hocam.
Peki efendim. Efendim, İhlas Vakfı vergi muafiyet belgesine sahip bir vakıf. Bu ne demek vergi muafiyet belgesine sahip? Devletin yükünü hafifleten vakıf. Yani bize bu belgeyi vermişler. Bir de devlet şöyle bir imkan sunmuş. Kamu yararına olan vakıflarda ve derneklerde bunların işlettiği yurtlarda kalan öğrencilere devlet beslenme ve barınma yardımı ödüyor. Mesela geçen sene bu beslenme ve barınma yardımının rakamı iki bin elli liraydı. Biz bu sene bunun daha açıklanmadı ama üç bin lirayı geçeceğini tahmin ediyoruz.
Tahmin ediyorum.
Şimdi bu parayı devlet nasıl veriyor? Devlet şöyle veriyor efendim. Öğrencinin banka hesabı I B A N numarasına efendim bizzat devlet Kredi Yurtlar Kurumu vasıtasıyla, Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Kredi Yurtlar Kurumu, Kredi Yurtlar Kurumu vasıtasıyla her öğrencinin banka hesabına yatırıyor bunu.
Hı hı.
Yani dolayısıyla efendim bizim yurtlarımızda kalan öğrenciler yani yurt ücretinin yarıdan fazlasını zaten devletten almış oluyor.
Almış.
Bu avantajları var. Eğer vergi muafiyet belgesine sahip vakıf değilse veyahut da kamu yararına e, sahip dernek değilse bu dernek ve vakıfların yurtlarında kalan öğrencilere bu imkan tanınmıyor efendim. Yani her şeyden önce İhlas Vakfı'nın efendim yurtlarında kalan öğrencilere sağlanan çok büyük bir imkan bu.
Evet.
Yani üç bin küsür lira efendim banka hesaplarına her ay yatacak efendim.
Olması bekleniyor. Bekleniyor. Onun bir günü var mıdır? on beşinde midir, birinde midir?
Efendim eskiden daha önce açıklarlardı. Fakat son iki senedir biraz daha geç açıklıyor devlet, bakanlık.
Hmm.
Bilemiyoruz, açıklanır ama bekliyoruz yani.
Evet, bu, bu sıralarda açıklanır. Şimdi şimdi tabii e, burada en önemli konu o.
Evet efendim.
Yani yarısından fazlasını e, devlet tarafından, K Y K yurtları tarafından karşılanıyor dedi.
Evet. Evet.
O
K- K Y K yurtları değil.
K Y K tarafından gönderiliyor o para.
tarafından, evet.
O çok önemli.
Evet efendim, evet efendim.
Şimdi e, bir de yurt güvenliği var.
Evet.
Yani güvenle ev konforunda dedik ya hani başlangıçta gidip böyle gönül rahatlığıyla orada kalabilme durumu.
Evet. Evet, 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 doğru.
Hem öğrenciler açısından hem veliler açısından.
Tabii, tabii.
Peki İhlas Vakfı'nın bu konforu nasıl ortaya çıkıyor? Nasıl güven var?
Evet.
Onlardan da bahsetmek lazım.
Tabii efendim. Şimdi efendim, tabii biz yeni bir vakıf değiliz. Bizim vakfımız bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş bir vakıf. Yani bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş deyince neredeyse elli yıllık bir vakıf. Yani geçmişi olan bir vakıf. Mesela biz o zamandan beri ne yapıyoruz? Ee, yurt faaliyeti yapıyoruz. Öğrenci yetiştiriyoruz. Öğrencilere efendim, e, öğrencilere imkanlar sunuyoruz. Mesela ben saysam bazı öğrencilerimizi gelmiş geçmiş efendim e, izleyicilerimiz de hayret ederler.
Çok ünlüler var.
Evet efendim, misal olarak söylüyorum size, bizim Türkiye Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni İsmail Kapan Bey bizim yurdumuzdan mezundur. Ya efendim Star Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Nuh Albayrak Bey bizim yurdumuzdan mezundur.
Nuh Bey.
Efendim rahmetli Profesör e, Doktor Burhan e, Kuzu Bey, Allah rahmet eylesin, bizim vakfımızın yurdundan mezundur. Mesela profesör var hala görevde olan efendim Mehmet Ali Özbudun Bey bizim yurdumuzdan mezundur. Yani böyle çok e, ünlü, e, devlete faydalı olan birçok insan var.
Evet. Devlete faydalı olan insanlar var.
Yani bunları saysak program yetişmez.
Hı hı.
Şimdi efendim biz nasıl öğrencilerimize davranıyoruz? Bir kere e, velilerimizin bize emanet ettiği öğrencilere biz evladımız gözüyle bakıyoruz. Yani o gözle bakıyoruz. Bunlar bizim evladımızdır diyoruz.
Evet.
Efendim evladımızın üzerinden nasıl titrersek, nasıl hassasiyet gösterirsek öğrencilerimize de aynı hassasiyeti gösteriyoruz. İnanın böyle. Mesela <clears throat> efendime söyleyeyim, bugün gördüm, öğrenciler gelmeye başladılar. Niye? Çünkü yerleştirme sonuçları da belli oldu.
Belli oldu.
Efendim geliyorlar, bakıyorlar. Efendim bir öğrencimiz gelmiş, öğrenci gelmiş yani yeni daha kazanmış, gelmiş. Efendim yanında annesi var efendim, babası var, başka efendim kız kardeşi var, efendim amcası var, dayısı var. Yani kaç kişiyle gelmiş ki e, bakıyor yani evladını emanet edecek netice itibariyle.
Hemen hemen sülale, evet.
Bu çok önemli bir şey. Şimdi e, mesela biz diyoruz ki öğrencilerimize, siz buraya okumaya geldiniz.
Evladım siz buraya okumaya geldiniz. Efendim okumaya geldiğiniz için efendim öyle tabii eğleneceksiniz, gezeceksiniz, tozacaksınız ama her şeyin bir haddi hududu var. Efendim mesela akşam gelin, yemeğinizi yiyin, dışarıda ne idüğü belirsiz yemekleri yemeyin. Karnınız bozulacak, mideniz bozulacak. Efendim bizim burada yiyin. Ondan sonra izin alın, gidin. Efendim gezmeniz, tozmanız on birde mi bitti, on bir buçukta mı bitti? Gelin ama geldiğinizde haber verin. Eğer bize haber e, vermezseniz, efendime söyleyeyim, gelmezseniz biz sizin velilerinizi ararız diyoruz. Evet efendim, çünkü e, evet e, yani dolayısıyla biz kendi evladımız gibi baktığımız için, gördüğümüz için, o gözden gördüğümüz için efendim annelerin, babaların gönülleri rahat olsun.
E böyle bir denetim var tabii ki. Böyle bir denetim mekanizması var. Doğru. Doğru. Güven sağlanıyor. Evet.
Yani bir pisliğe bulaşmadan inşallah, bir kötü yola, efendim aşırı uçlara takılmadan inşallah okulunu bitirip biz onu teslim ederiz annesine babasına Allah'ın izniyle.
Evet, güven tesisini de anlatmış olduk.
Evet.
Şimdi güven tesisinden sonra e, bizi ekranlardan izleyen öğrencilerimiz de diyor ki, çok değerli başkanım, ya bize nasıl imkanlar sağlanacak? Yani yurda geldik.
Evet.
Biraz önce bahsettiniz yemeklerden.
Tabii. Evet.
Yemekler mutlaka çok güzeldir.
Evet.
Ondan da bahsederiz ama nasıl imkanları var İhlas Vakfı yurtlarının?
Anladım. Şimdi efendim benim yurt müdürlerine verdiğim talimat şudur. Kardeşim, önce siz yiyeceksiniz yaptığınız, yaptırdığınız yemeği. İyi ahçılar tutun, paraya kıyın, iyi ahçılar tutun, güzel yemekler yapın. Güzel yemekler yaptırın. Öğrencilerimiz çünkü yeni nesil her yemeği yemiyor efendim. Bir de bu var, enteresan. Yemek seçimi acayip bu genç arkadaşlarımızda. Dolayısıyla kendi yemediğiniz yemeği öğrencimize ikram etmeyin diyoruz. Öğrencimize vermeyin. Efendim bir kere e, mesela kirayla ev tutsa, e, kiralar çok pahalı efendim.
Evet, İstanbul'da özellikle.
on bin liradan aşağı kira maalesef bulunamıyor. E, onu dayaması, döşemesi var. Öyle değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Tefriş etmesi var. Efendim başka bir de öğrenci yemek yapmakla uğraşacak. Evet, çok zor bir şey.
Bir de ders çalışacak.
Efendim mesela sabah kahvaltısı hazırlayacak. Bir de ders çalışacak. Bir de evi temizleyecek. Yani geçen dönemde gördük. Bizden ayrıldı. Ben ev tutacağım dedi. Üç arkadaş anlaşmışlar filan. Ev tuttular. Efendim çocuk bir buçuk ay sonra geldi. Efendim dedi, ben dedi çok pişman oldum eve çıktığıma. Çünkü ev battı. İlk günler güzeldi de diyor. <laughs> Sonradan de diyor ev, ev battı, temizleyemedik diyor.
Öğrenci evi halleri yani.
E bulaşık var.
Doğru.
Öyle değil mi efendim? Ya kim yıkacak bunları? Bir de para. Efendim şimdi bir tost bile efendim yetmiş lira efendim. Bir e, En ucuz pizza bile yüz lira. Bir pizza efendim. otuz gün e, her gün pizza yediğini düşünün.
üç bin lira yapar.
üç bin lira yapar efendim. Yani sırf bu yemeği, e, sabah kahvaltısı var bunun. E, biz sabah kahvaltısı veriyoruz. Mesela Bahçelievler yurdumuzda öğlen yemeği de veriyoruz, akşam yemeği de veriyoruz. E, cumartesi pazar bunları da ver, cumartesi pazar günleri de veriyoruz. Rahatça yemeklerini yesinler, çıksınlar, ders çalışsınlar diye. Şimdi efendim bizim odalarımızda her öğrencimizin yatağının başında bir tane masa vardır.
Hı hı.
Dönüyor herhalde ekranda da.
Mutlaka evet. Tam da şu, tam da şu an yemekleri görüyoruz hocam.
Efendim, evet, her e, yatağın başında bir tane e, masa vardır. Efendim masaya bilgisayarını koyabilir, prizi vardır, bilgisayarının fişini takabilir. Efendim orada ders çalışabilir. Kaça kadar? on bire kadar. Çünkü neden? Ertesi gün erken okula gidecek olan vardır. Üç kişilik mesela oda diyelim. Ne yapması lazım? on birde ışığı söndürmesi lazım. Yatacak insan olabilir. Ha bunlara ne yapıyoruz? Tamam, on bire kadar ders çalıştın. Sen daha çalışmak istiyorsun. Yarın imtihanın var, sınavın var. Ne yapacaksın o zaman? Etüt odasına gideceksin.
Süre yetmediyse etüt odasına.
Evet efendim. İstersen sabaha kadar orada ders çalış. Serbest efendim. Ha benim uykum gelmedi. Yarın sınavım da yok. Yarın efendim okula da gitmeyeceğim diyor isen o zaman efendim arkadaşlarımla ben sohbet etmek istiyorum diyorsan dinlenme odamız var. Işığı yaksın, sabaha kadar orada arkadaşlarıyla sohbet etsin.
Evet.
Kendisi gibi olanlar varsa. Yani çok imkanlarımız var efendim.
Hı hı hı.
yirmi dört saat internet imkanı var. Efendim devamlı sıcak suyumuz akıyor, sıcak su imkanları var. Efendim yani dolayısıyla bizim yurtlarımıza gelen öğrenci okumak için geliyorsa, okulumu ben bitireyim demek istiyorsa ki süresinden önce bitirenler var efendim erken dönemde.
Doğru. Fazlasını alır diyorsunuz.
Evet, efendime söyleyeyim çok rahat ederler efendim.
Peki şimdi e, yine ekranları başında bizi izleyen değerli izleyenlerimiz varken şu soruyu da sormak istiyorum. Anneler babalar mutlaka ekran başındadır.
Evet.
E, bu anlamda e, evlatlarını bir yere göndermek istiyorlardır. E, dediğiniz gibi güven tesis eden yurtlarda, İhlas Vakfı gibi yerlere göndermek isterken bu başvuruyu nasıl yapacaklarını da merak ederler. E, onu da isterler sorular.
Evet efendim. Şimdi şöyle e, mesela biz Kredi Yurtlar Kurumu gibi efendim online olarak başvuruyu kabul etmiyoruz. Neden? Diyeceksiniz ki neden, değil mi?
Hı, evet.
Ya bu modern devirde online olarak başvuru yapılmaz mı?
Neden alınmıyor? Evet. Hı hı.
Bir sebebi var, nedeni var yani. O da şu. Biz öğrenciyle muhakkak görüşüyoruz.
<coughs> Yani görüşüp ne yapıyoruz mesela? Bir öğrencinin şekline, şemailine bir bakıyoruz. Başka annesi babası geliyor, efendim kardeşi geliyor, dayısı geliyor, amcası geliyor. Onlara bir bakıyoruz. Neden? Üç kişilik odalar. Değil mi efendim?
Evet.
Ha üç kişilik odaya her türlüsü çıkıyor efendim. Yani efendim hırsızlık yapanı çıkıyor, Allah korusun. Kötülük yapanı çıkıyor. Yani öğrencinin Allah'a şükür yani bunu becerebiliyoruz. Şöyle öğrenciye bir bakışta efendim şeyini anlıyoruz biz. Yüzünden belli oluyor zaten. Yani yüzündeki temizlik, o kalbindeki temizlik o öğrencinin yüzüne vuruyor efendim.
Ortaya çıkıyor. Yani yüz yüze iletişimi tercih ediyorsunuz.
Evet, yüz yüze iletişimi ama kendileri şöyle öğrenebilirler. Bizim internet sitemiz var. w w w nokta ihlas vakfi nokta org nokta t r. Buradan hangi şehirde yurdumuz olduğunu öğrenebilirler Mehmet Bey. Efendim ayrıca o, o yurdumuzun telefonunu da alabilirler oradan. Ve giderlerken telefon açarlar, randevu alırlar, giderler. Tek başına gelse de olur.
Evet.
Annesi, babası, arkadaşını getirse de olur hani yanında. Nasıl isterse yani o serbest.
Bir kez daha tekrar edelim.
Evet.
w w w nokta ihlas vakfı nokta org adresinden girip bakabiliyorlar.
Evet, bakabilirler. Efendime söyleyeyim, bir web sitemiz orası. Ee, veyahut da telefonla arayabilirler. Vakfımızı arayabilirler. Efendim oradan yurdumuzun telefonunu arayabilirler. Vakfımızın telefonu sıfır iki yüz on iki dört yüz elli bir kırk dokuz çift sıfırdır efendim.
Hı hı.
Yani buradan da sorabilirler. Yani sizin Ankara'daki yurdunuzun şeyi nedir? E, telefon nedir diye.
Oradan da ulaşabilir.
Şey, Ankara'da mesela üç tane yurdumuz var. Evet. Ankara Etlik'te var. Ankara Maltepe'de var. Ankara Gölbaşı'nda var. Üç tane yurdumuz var efendim.
En güzel yerler oralar.
Evet efendim.
Ankara'nın en güzel yerleri.
Çok güzel yerler.
<laughs>
Efendim yani Havelsan'da çalışan var. Efendime söyleyeyim TÜBİTAK'ta çalışanı var bizim mezunlarımızdan. Çok böyle kaliteli mezunlar verdik.
Evet.
Çalışıyorlar efendim.
Şimdi son bir iki dakikayla toparlamamız gerekiyor.
Evet.
İhlas Vakfı'na bağlı kaç yurdu, yurdu var İhlas Vakfı'nın?
Evet.
Ee, önümüzdeki sezonlarda o yurtların sayısı artacak mıdır? Ee, bunu da cevaplandırmanızı rica edeyim.
Efendim e, demin ifade ettim. Mesela Ankara'da üç tane var.
Üç, evet.
Konya'da iki tane var. Yani böyle e, İstanbul'da bir bu yakada var, bir karşı yakada var. Çamlıca'da var, Üsküdar, e, Üsküdar Çamlıca'da. Yani otuz küsur tane yurdumuz var. İki tane yurt inşaatımız da devam ediyor. Birisi Kayseri yurdu, birisi İzmir yurdu. Efendim bu sene bitiremedik. Çünkü efendim e, bunu üzülerek e, arz ediyorum e, şöyle.
E, e, bağış gelirse biz o bağışlarla inşa ediyoruz. Her ikisinin de kaba inşaatını bitirebildik. Efendim ince işleri kaldı elhamdülillah.
Evet, ne güzel. Hı hı.
Ama onu da efendim bu sene bitireceğiz. Yani önümüzdeki sezonu artık devreye almış olacağız her ikisinde. Çünkü böyle hayır eserleri şöyle e, diyorum, şöyle tabir ediyorum ben efendim. Zenginlerin duasıyla, fakirlerin parasıyla. Yani fakirlerin hem parası hem duası, zenginlerin duasıyla yapılıyor. Yani biz bağışçılarımızdan bu devam eden inşaatlarımız için bağış bekliyoruz.
Evet.
Ayrıca şunu da arz edeyim, sosyal aktivitelerimiz de var. Efendim ne gibi sosyal aktivitelerimiz var? Mesela cumartesi pazar günleri öğrencilerimizi tarihi turistik yerlere götürüyoruz, pikniklere götür, götürüyoruz efendim, top sahasına götürüyoruz, efendime söyleyeyim top oynatıyoruz, pikniklerde eğlenceler yapıyoruz.
Evet. O çok güzel. Daha ne olsun hocam? Fazla konuşmayın, insanın öğrenci olası geliyor hocam.
<laughs> Evet efendim. Yani e, hamdolsun böyle sosyal aktivitelerimiz var.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Mesela öğrencilerden şeyler var. Efendime söyleyeyim şarklı, doğulu olanlar var.
Peki.
Güzel çiğ köfte yoğuruyorlar.
Peki.
Efendim çiğ köfte partileri falan da yapıyoruz efendim.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz İhlas Vakfı Başkanı Mahmut Kemal Aydın verdiğiniz o değerli bilgiler için, açıklamalar için sağ olun, var olun.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Devam edeceğiz.